Canlı yayın derleme. Delilerle canlı sohbet.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Bozuk plak İbo.
Ama şey yaptım yani şimdi mesela o kaç sene önce nereden gönlünden geçenleri söyle şeyini bulduğunu bilmiyorum. Ama yeni bir hikaye olarak bakıp da hani gönlünden geçenleri söyleyi neye evirebilirim diye çok düşündüm. Yani en çok da sonra üzerine gitmeye başladım. Yani saklama duygularını. Hani artık söyle ki kolay bitirebilirim. Yani her iki taraf için de işkence olmaya başlayan durumlar oluyor. Yani bizler de yaşıyoruz. Arkadaşlarımız da yaşıyor. Çok yaşanan bir şey zaten. Yani bir ilişki sürüncemede bırakmak iki taraf için de işkenceye dönüşüyor. O yüzden bu fikirden alıp sonra işte o kişinin böyle ilk nasıl duygularla başladığı, sonra bir anda o yılların ne kadar çabuk geçtiğini ve kapana kısılıp kaldığını, aslında bundan kurtulmak istediğini anlatan bir parça yani. Çok hepimizin, herkesin sürekli yaşadığı aslında bilindik bir hikayenin bu sefer mangadan belki bir kez daha dinleyeceksiniz. Evet. Yani. Bir daha oturtayım tam. Köprüye bir şey düşündün mü? Köprüye hiç düşünmedim bir şey ya. Ya çok klişe bir şey aklıma getiriyor benim de. Burada yok. Merhaba köprü. Güzel yani, ben sözleri beğendim. Eyvallah yani.
Hiç böyle hani takıldığım bir şey de olmadı yani. Şunu dün yazdım. Şunu copy paste yapacaktım aslında. İçime sinmedi yani. Pardon, şunu dün yazdım. Ha, şu değil mi? Evet. Daha iyi oldu. Evet. Yani daha zengin olmuş, evet. Güzel olmuş. Söz, yani isim içinde şundan daha iyi iki alternatif yok. Ama ikisi de güçlü. Ona artık karar vermemiz lazım. Bakarız yani. Olur. Yani şu da tek başına çok iyi duruyor. Bu da ilgi çekici falan. Yadeler. Hı. Olur. İkisi de olabilir, evet. Şey yaparız, bakarız yani, böyle sorarız istersen. Biraz. Yani işte şey de aslında müzikte şey oldukça tutkulu bir müzik böyle. Biraz da şey hatta ufak ufak. Ben öyle hissettim, bilmiyorum. Şehir müziğinde ki yani alışırımlara falan biraz hafif. O evet, bir militarist bir şey var şey, yani şey anlamında, trompetler anlamında falan. O ister istemez belki sözlerde de o yüzden seni daha kişisel ve romantik bir tarafa çekmiş olabilir yani şey. Şehir müziğinde de öyle bir tezat vardı. Genel olarak müzik yani anlatılan şeyler oldukça kişiseldi. Ama böyle daha evrensel bir şeyle onu böyle müzik ve yani görsel konseptle yapmıştık o dünyayı. Şey böyle steampunklardan falan yola çıkarak. Şunları da bir yere assak ya. Ama duvarlar sağlam değil ki anasını satayım.
Kafasına düşsün.
Ya şimdi biraz da öyle bir bizde de hafiften bir şey oluyor. Yani o evet, atmosfere tekrar geri dönmek ilginç olabilir. Geçen işte öyle bir kompozit bir şey paylaştık falan, görsel. Şehir boş hali. Ha, iyi geldi mi? Ben takip edemedim. Yani geldi, evet, epey geldi. Ya böyle bir heyecan, biz de kendi kendimize böyle bir şeyler yaratıp kendimizi gazlıyoruz. Ama geçen de bir takipçilerden bir şey paylaşmış. Oldukça da güncel sanırım. O girişin şu andaki halini paylaşmış. Aa, evet. Yani Londra'daki o neresiyse. Kuzey Londra'da bir yerde sanırım. Senin yaptığın o mu? Hayır, yok, ben AI, tabii ben AI. Bu aralar AI'ya biraz hani böyle merak, herkes kadar merakım var. İşte neler yapabiliyor denemek adına. Nereden bulmuş lan orayı yani? Ha, orada yaşayan biri. Paylaşmış, çok şaşırdım. Orijinal halini görmek değişik geldi yani. Çok değişmemiş, aşağı yukarı aynı.
Deneme ustası İbo.
Geçti yıllar, bıraktığım yerdeydi hani yok. Sıkışıyor evet. Ya prodüksiyon yapacağız ya da kelime atacağız. Şuraları da oturtamıyorum.
Bu ay şarkı geliyormuş.
Ne zaman geçti yıllar, Baktığım yerdeydi hani yok.
Mangadan. Ya ben kimi takip ediyorum başka?
Ne zaman duyuldu yalanlar, ne zaman görüldü ördüğümüz şeffaf duvarlar gönlünden. Ne zaman geçti yıllar, bıraktığım yerdeydi hani yok benden. Ne zaman geçti yıllar. Hani yok benden kalanlar. Ne zaman duyuldu yalanlar, ne zaman görüldü ördüğümüz şeffaf duvarlar gönlünden.
Yani biz de biraz o hem sound olarak hem oradaki duygular açısından Şehri Hüzün'e tekrar dönsek nasıl olur diye bazen böyle bir fantezi olarak düşünüyoruz. Yani şu andaki yaşımızda, şu andaki bakış açımızla. Biz biraz albümleri öyle görüyoruz çünkü şey gibi. Bütünsel görmeyi seviyoruz yani hani biraz kendimizi de galiba o motive eden bir şey olduğu için. Hani, Aynen.
Tutunacak bir şey arıyorsun. Günün sonunda
Yani. Çerçeve olunca onun gerisi zaten onun içinde doldurmak.
Motive
Aynen.
Geçti yıllar. Bir daha pardon. Ne zaman geçti yıllar. Ne zaman geçti yıllar. Bıraktığım yerdeydi hani yok benden kalanlar. Ne zaman duyuldu yalanlar. Ne zaman görüldü ördüğümüz şeffaf duvarlar.
Motor Ferman.
Artık şehir değişiklikleri, ülke değişiklikleri yapıyoruz. Belki de yine bir o şehir zamandaki büyük yolculuklara girdik yani. Bunun da bize dediğim gibi o albümdeki gibi bir duygusal olarak bir kalıntısı mutlaka çıkacaktır yani bu albümde. Bu da evet, ilk single olabilir.
Evet. Yani böyle biz biraz zaten bazen öyle oluyor ki elimizdeki projeleri gruplamak zorunda kalıyoruz yani. Çünkü çok farklı oluyorlar birbirlerinden yaptığımız işler. Yani seviyoruz onu. Hep ilk baştan beri hiç sınır koymuyoruz. Hatta bazen sanırım azarlanıyoruz da dinleyicilerimizden. O sınırsızlık bazen insanları zorluyor olabilir yani. Hani dinleme keyfi açısından.
Ay, çıkarttım.
<laughs> Yani evet ama şeyi de sevmiyoruz galiba. İçimizde kalsın istemiyoruz hiçbir şey. Yani yapalım en azından hani bir yerde birilerine ulaşır iyi kötü. Ama biz yani biraz daha böyle kendi güvenli sularımızda böyle kendi keşfettiğimiz şeyleri tekrar keşfetmek de bazen ilginç olabiliyor hakikaten. Yani ben işte o gün onu düşündüm. Bu kapının önünde çektirdiğimiz bir fotoğraf aslında. Çağrısı çekmişti.
Çağ fotoğrafı çekerken arkada kimler var peki?
Kim? Kartal. Ha doğru tamam birlikteydik ya. Bütün gün dışarıdaydık zaten.
Aynen. Marton vardı.
Ha Marton vardı doğru ya. Hatırlıyorum. Hadi de vardı orada. Aynen. Şey aklıma geldi hani o kapının arkasında ne olurdu acaba?
Ha.
Yani öyle bir dünyada tamam o kapının önündeyiz. Bir de arkasına bakalım hani belki öyle bir noktadan da yola çıkabiliriz yani hani. Hayal gücü böyle bir şey işte hani üfürükçülük aslında. <laughs> Ama bunu böyle bir güzel bir hikaye anlatımıyla birleştirdiğiniz zaman hem biz keyif alıyoruz sanırım. Karşı tarafta en azından bir ufak bir yolculuğa çıkartabiliyorsak süper bir şey yani. Şimdilik bu kadar.
Yani 2025 yolculuğuna başladık. 2025'te yapacağımız albüm için. Stüdyondan bugünlük bu kadar. Ömer artık şuna güzel bir kapak yaparsın ya. Belki yamyamla AI meğer birleştirir.
İlk hatırlıyor musun? İnmeye bunu düet yapalım dedik, yolladık.
Bu değildi.
Değil miydi?
O şimdi öyle oldu.
Hadi ya. Tabii. Ha doğru lan.
O şarkıya çok üzülüyorum ben bu arada ya. Bunu bir akustik makustik yapıp bir yerde koysak mı ya? Heba oldu gitti o parça.
Olur ha. Yani orijinal hali de hiç öyle agresif falan değil ki, gayet easy listening bir şarkı yaptık yani.
Hı.
Ya şey oldu. Evet. Ona ayrı single belki vermek gerekiyordu.
Aynen.
Ya o biraz böyle o antroposen şeyi içinde falan galiba kaynadı.
Kaynadı. Biraz da o daha bizim normal formatımıza yakın oldu.
Aslında evet. Aynen.
Ya akustik verebiliriz ya. Bu parçanın da bu arada sen çalarken hoşuma gitti. Bir tane live akustik yapabiliriz.
Olur olur. Ben şeyi bile düşündüm geçen, güzel olabilir diye böyle.
Mezarlar yükseldi ama böyle tamamen başka bir şeyle yani böyle dikkatini böyle olur. Belki öyle bir şey yapabiliriz yani. Evet. Neyse. Evet Ömer. Ha, zaten çekiyorsun, süper. Evet Ömer, ne istiyorsun bizden?
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like.